Selamün aleyküm arkadaşlar.
Selamün aleyküm.
Hayırlı bayramlar mı diyelim. Bayram da kaçtı da.
Daha geçmedi, bitmedi.
Evet.
Komşumuz geldi, bayramlaştık.
Bayram artık gitti.
O annemin de geleceği yok herhalde. Getiren de yok zavallıyı. Olmasa biz gideriz.
Evet biz gezeceğiz.
He. Tavuklara ot attık.
Ha, ona bir bakalım ne yiyorlar.
Hı. Yumurtayı almış mıydı?
Yumurtayı aldım da. Yumurta.
Desene yumurtayı dışarı yumurtluyorlar.
Hala dışarı yumurtalarla uyuzlara bak hele. Bak gelişe bak, bak bak gelişe bak bak. Gitti. Ot attım yedin yesene de. Cesi gel kızım gel gel gel. Gel benim küçük cesim gel. Gel gidelim gel. Hadi bay bay kendinize iyi bakın. Gel. <laughs> Vallahi sizi çıkarırsam kuzum
Niye de Jessica yapmayacak mı?
onun ağzını bunu kırarım valla. Bak bak.
Kimleri yer?
Yemez ha.
Biraz uzağa götür o zaman. Sen kendi yanına götür.
He yanıma götürüm gel. Kızım. Mama yiyeceğim mama. Gel kızım gel. Hadi be hadi. Hadi yayıl hadi. Hadi yayıl hadi. Aferin kızıma bak hele. Bak. Bak görüyor musun? <laughs> Ha. Sen burada yayıl tamam mı? Sarımsaklar büyüyor maşallah hatun lan. Baksana. Buna gübre atmak lazım. Bir gübre atsak daha şahlanır da. Hiç bana gübre atmadan. Kız gel bu tarafa. O tarafa gitme. Buraya gel. Seni çıkardım pişman etme beni. Hatun. Bak şimdi. Ben şey yapacağım. Bak burada bir tane fidan büyüyor görüyor musun? <laughs>
Güzel olur şey. Fidan güzel oluyor galiba.
He.
Büyüyor.
Büyüyor büyüyor. Yağmur da büyüyor.
Ha, yağmur başladı.
Şu patatesleri ekelim hatun. Patatesler lo. Oo yanamaz.
Yağmur da ekemezsin.
Niye ekemiyor musun?
Yağmur yağıyor.
Yağsın. İki tane yağmur yağıyor hepsi. İki damla.
Görürsün şimdi fidanı.
Bak bu şey der ya kırmızı. Kırmızı patates bunlar.
Küllen yap, küllen.
He kulle yapacağım hatun.
Koruyormuş yemelerini.
He. Ne?
Gel bir de doğrayalım, doğrayacaksın.
Neyi?
Bunu.
Bunu mu? Nasıl doğrayacağız ha? He?
Gel şöyle.
Dünyanın patatesi var lan burada.
Küçük zaten ya.
Doğramaya gerek yok ki.
Bence de.
Bir tane atar gitsin.
Şeye küle bula bula
Ha.
at oraya.
Tamam.
Önce çukurlarını hazırladın mı?
Hazırlayacağım.
O zaman burada kalsın, git çukur hazırla. Çukurlara da kül serp. Basit olur.
Tamam. Olur. Ha.
Ayşegül. Yok değil.
Arkadaşlar şimdi odun külüyle patates ekiyoruz. Patatesleri börtü böcek yememesi için odun külü kullanıyorum. Ha. Şöyle. Bu patates biraz kırmızı vitaminli patates. Vitamini bol diyorlar, bilmiyorum. Ben de ilk defa yapıyorum bunu. Ha, şöyle. Börtü böcek yemiyor. Böyle kül, odun külünden. Patatesleri böyle dikiyorum. Kirlenmiş hazır. Kırmızı patates bu. Trabzonların patates. Bizim Alper'in küreği işe yaradı. Kül atmada.
Benim bildiğim bir tane yere 3-4 patates atılabiliyor ya.
Yok yeter.
Öyle ekiyorlar benim bildiğim.
Senin bildiğin öyle olsun yani.
Sen tek tek ekiyorsun ama daha çok olması, daha az alanda daha çok vermesi için bence 2-3'er tane falan koy.
Tek yani.
Heh.
Çok oldu lan, yok işte.
2 tane koy, 2. Bilmiyorum, ben öyle hatırlıyorum.
Bir tane yeterlidir ama.
Bir koy, iki koy, kafana göre koy işte. Ayarla.
Şey yemiyormuş böcek.
Ben onu bilmiyordum bak, iyi fikir. Patates azaldıysa birer tane koy.
Yeter yeter. Yeter büyük.
Moladayız.
Ben de telefon bağlıyım. Tamam mı?
Anneme gidiyoruz.
Estağfurullah. Ya Allah bismillah ya Allah.
Acık sardı.
Bu ne oluyor bu ne? Bulgur pilavı mı?
Acık sardı, yok iç yaptım. Pirincle karışık. Ha, Derya da yedirsin dedim.
Bulgur pirinciyle koymuş.
Acık üstünü güle sardı, altında bir sardı. Tirit yap diye şimdi tirit.
Tirit ne oluyor? Tiridine bandım.
Salça, soğan. Yoksa üstüne limonla öyle mi koyayım?
Bedava.
Ha Derya ha.
Salçalı yap, salçalı.
Salçalıymış, salçalı.
Onu.
Bu benim verdiğim salçadan yapsana Gül ya.
Tava nerede acaba? Salça içinde bulamam ben.
Bulun bulun.
Yok uğraşamıyorum bacım.
Allah'ım ondan yap.
Kasılıyor. Nerede buluyor deseydi hasta sarar hazırlardı.
Vallahi. Sürpriz yapayım dedi, ne bileyim anasına.
Vallahi sarardım. Yaprak orada bekleyin ne zamandı seni gelince belki sararım diye.
Bunu koymak ha.
Ne koyayım?
Tereyağı yok mu?
Fark etmez, yap yap, çok güzel.
Hadi yap hadi yap.
İçinde bundan yaptım.
Yapmayacak ya. Seni mi kırak yap ya.
Egen doğmuş gibi.
Boş ver.
Bak Derya, karnabaharı kızarttım. Sarımsaklı yoğurt. Az koyuyorum. Acı mı bilmiyorum.
Acı daha koy, acı değil, acı yok.
Bir de acı, karışık.
Zehir mi? Acı daha at.
Karışık.
Olsun olsun iyi olur.
Ya Derya yiyemezse? Yiyor mu Derya acı?
Yeter yeter, salça yeter.
Bizi yiyor kocan attım ha. Elleme yesin kendine gelsin yürüyecek.
İnşallah dua edeceksin onu. Dua etmezsen olmaz.
Aha, senin yüzünden soğanı koymadan salçayı koydum nasıl yiyecek?
Çıkar salçayı çıkar.
Neye soğan koymadın?
He?
Salçayı geri al.
Ay yok alma alma bırak. Al koy şeyden. Çıkarma çıkarma.
Soğan nasıl pişirecek?
Vallahi bir şey duman eder onu bir daha.
Yaprak düşersen.
Tamam yeter ha yeter ha. Altını kıs biraz istersen.
Sait sen de yapıyordun ya.
Bazen ben de unutuyorum böyle. Karıştırıyorum gidiyor bir şey olmaz ya.
Pişmez soğanı.
Bir şey valla bir şey. Ya bir şey sen dedim yapsana ya koy sen ya.
Anne sarmayla beraber pişer.
Tabii hemen pişer zaten. Yaprak koydum suyun içine, seni gelir diyorum. Sürpriz yapar diyorum. Miraç dedi ki diyor gelir belki dedi.
Ne gülüyorsun ki? Gülecek bir şey mi var?
Ben hani uğraşıyor da ona güldürüyor.
Niye hep gözlük takıyorsun?
Dört göz de ondan.
Ya ne bileyim ben alışma.
Vallahi soruyorum. Seve Selma Derya. Bak Sevi Selma Derya.
Sevil, Sevil, de Selma, Derya.
Ha işte oraya şehirlerin cenaze yerine yakınlar onlar.
Tuzlu mu çok? Tuz attım şuna tiride.
Az ilerisinde.
Tuzsuz.
Mehmet emmi.
Şey yaprak da onun sardı.
Kızın su istiyor, su içirecekmişsin. Babam içirsin diyor, bana ne diyor.
Ondan sonra şey Suzan aradı ki Yenge neredesin diye.
He. Söyleyeyim. Dua et dua. Şifa versin de. İnşallah şifanı bulursun de.
Şifa olsun, şifa olsun.
İşgal, sömürge,
Zemzem suyu getireyim de zemzem suyu vereceğim sana.
kavgalarıyla dolu. Son
Amin
Ne zaman geleceksin?
Amin Allah.
İnşallah zemzem suyu getireceğim. Hacdan geleyim.
Kaç gün kalacaksın hala?
35 gün kalacağım. İnşallah oradan zemzem suyu hurma getireyim.
Var.
Yemekten de. Ne istiyorsun?
Dua et yeter.
Buranın esasından getir.
Esas.
He.
Bulabilirsin.
Kabe kokusu olacak ama.
Söz vermeyeyim de inşallah getiririm yani.
Birisi buna sürmüş de hayran kalmış.
Ha. Ya ben iyi midir kötü müdür bilmediğim için belki şey yapamıyorum.
Hala duruyor ben aslında.
Cesaret edemiyorum yani.
Evet.
Kabe kokusu olacak sadece.
Ha.
Sömürge ve işgal dolu yılların izleri
İnşallah.
Nasıl?
günümüzde de yaşatılıyor. Ho Chi Minh şehrindeki
Benim işim yok, onunla uğraşıyordum burada. Bacaklarım tutmuyor benim şu anda.
Hasta mısın?
Ben hastayım valla. Konuşamıyorum ben hasta olurken. Aha burada olmuşum, aha burada. Allah'tan burayı karartmışım. Üstünde ekmeğin birini çevirmişim. Geçer diyordum kendim.
Abbas yolcu dedin. <laughs> Abbas yolcu mu dedin?
Hiç bilmiyorum. Bilmiyorum.
Keseni kim kızdırdı o arada? Kim kızdırdı seni? Tavuklara topladım biraz ekmek.
Eğlenmiyorum bile. Dört büklüm oldum ya.
Ya bu hala.
Vallahi.
İnsanlar acız diyor ya. Allah bir ekmek atmışlar ki ne?
Onun için çöpün kıyıları dolu. Bunlar da boşa değil mi? Tansiyonum yükseliyor hemen.
Bu nasıl bir şey iç ya?
Acele acele yaptım. Bu da nasıl piştiyse pişmiş.
Pilav yap en iyisi.
Nihat bunu çok seviyor. Pilavda neyi nane var diye içinde diye, soğan var diye.
Bunu mu? Bunu satın aldım anamdan.
Size ne dedi?
He, o yine el koydum.
Ceviz gel. Oraya ceviz vereceğim. Ceviz vereceğim.
Yine el koydum.
Yok yok, size ne dedi size?
Bizim imiş la. Yani bizim değil de bizim oldu yani.
Öbürkü kucuyordu diyordu.
Artık bize ait bu. Geçen aradım bulamadım lan. Vallahi lazım oldu. Şey için.
Anasının evinden malzeme çalan kızlara benziyor ha.
<laughs> Aynen. Anasının evinden malzeme çalan damattım ben şimdi.
He.
Ha. Bir de tıraş oldum bak.
Evet.
Göz açtım diye.
Vay vay vay.
Ha.
Sait saçlarını kestirdi, bir tıraş oldu.
Ha.
Hep diyordunuz saçları kesilsin diye.
Ha.
Yok. Damatım zaten güzel.
Ama sen de elinde sarıyorsun.
Bak işte.
Allah
Bak işte bak.
Elimde de sarıyorum, şeyde de sofrada da sarıyorum.
zahmet. Ben sardım, götürdüm.
He.
Elimde şey sofrada güzel oluyor da işte onda çabuk yapamıyorum yani.
Şimdikiler hepsi sofrada sarıyor.
Sufrada. Sufra ne oluyor ya?
Ben hep koca şeyde, koca tencereyle yerde sardım.
Aha aha aha.
He.
Aha bak bir tane sardım. Yaprak alacak, yaprak gidecek aşağıya gidecek.
Senin elinde alışkındır, hemen sararsın anne.
Ha, annen alışkın canım, annen çok sarıyor.
Allah ya. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. İstanbul'dan yeni geldim. Kayınbabama gittim. Kayınvalidemle de bayramlaştık. Bunlar da biraz ekmek toplamışlar da. Şöyle hayvanlara vereceğim biraz. Hayvanlar bak nasıl sevindiler.
Aha. Buyurun, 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 buyurun. Buyurun hanımlar, buyurun. Bitti size akıcık seni. Gelin hadi gel. Gelin, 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 gelin. Bakın size ne vereceğim. Kız Jessica geç gözünü seveyim. Abo. Anladılar vallahi. Vallahi anladılar. <coughs> Aha. Bak. Aha. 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 Nasıl yapacak? Abo. Abo. Kafanın elinde kaldı vallahi. Tamam tamam, herkese ver, herkese ver. Herkese var, çok var, herkese var. Bak herkese var, herkese var, al. Abo bak. Herkese var, herkese var. Aynı kaz gibi ötüyor, bu nasıl hayvansa. Korkma korkma, sana da var. Hadi afiyet olsun size. İstanbul'dan bak gelir gelmez ayağımın tozuyla direkt size ekmek verdim. Hadi size afiyet olsun. Ben şimdi Deryamı doyurayım da. Hı. Aa, üşüdük, donduk. Hatun.
Evet, soğukmuş.
Allah. İstanbul ayrı soğuk, burası ayrı soğuk.
Yollar yağışlıydı.
Hala Pamukova'ya geldik ama yağmur yok. Abi. Demek ki Deryam. Şimdi ya.
Ama biz bir gün yağmış birazcık.
Evet, bütün gece yağmış. Güzel yağmış. Gece güzel yağdı. Çünkü geldiğimizde yollar hep doluydu. Hadi.
Çok doldurma, havalar o kadar soğuk değil.
Boş ver ya. Ben üşüyorum ben, bilmem. İstanbul. Benim kanım donmuş. Vallahi. Ne çay demleri sardı şimdi. Şu kapıları kapatak bir ısınaktı. He. Vallahi bir de çay demleri şöyle ağzına. Oh. Sıcak sıcak. Çay. Bizim kayınço içiyor çay demliyor. Bir bardak alıyor, altını kapatıyor. Bırak da ben de içeyim çay bari. Öyle değil mi?
Sen kendini açarsın. Sil boşa gitmesin ıslak mendil.
Bak o. İsraf arabaya karış. Her şekerim. Canım benim. Ay yanıma şöyle oldu baba.
Hatun hiç yanıma oturmuyor ya ben arabada gelirken ya. Ben anlamıyorum seni ya. Niye böyle yapıyor acaba? He?
Beni kaldırınca belin ağrıyor.
Sana ne ya arkadaş?
Olmaz.
Ağrıyan benim belim. Sana ne oluyor?
Sen her zaman lazımsın.
Tamam gene lazım olur.
Rahatsız olma oluyorsun.
Çabuk muymuş da bunlar böyle?
Ha, sirkelerken olmuş. Selamün aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Elhamdülillah evimize geldik. Ben yoruldum. Bir çay içeyim. Sonra da yatarım. Allah nasip ederse. Sağ olsun Sait sobamızı yaktı. Isındım. Üşüdük, yol yağışlıydı. Rüzgarlıydı burası da. Evet.
Ama da karşına.
Bu aylar kararsız. Yani soğuk.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun.
Amin.
Geçmiş bayramınız da mübarek olsun.
Amin.
Cenab-ı Allah tekrardan nasip etsin inşallah.
Amin.
Şimdi kayınvalidemi bayramlaşmaya gittik. Kayınbabamla beraber. Ellerini öptük. Dualarını, hayır dualarını aldık. Allah razı olsun, memnun oldular. Allah onlara da şifa versin inşallah. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Benim ana baba yok. O kala kala onlar kaldı. Onlar da Allah başımızdan eksik etmesin.
Evet. Amin.
Çok da memnun oldular. Gittik, hayır dualarını aldık.
Evet. Babam kapıdaydı. Bizi görünce sevindi. Ay maşallah, ay maşallah.
Oo dedi, damatlarım gelmiş dedi.
Maşallah maşallah dedi. Sağ olsun.
Benim damadım bir tane dedi vallahi. Sevindim ha. Evet. Hadi yalandı. Doğru değil mi dedim.
Sever. Omzuna odun sıçramış.
Bir şey olmaz. Vallahi gittik. Memnun kaldılar. Biz de mutlu olduk. Onlar da mutlu oldular. Ellerini öptük. Hayır dualarını aldık. Oturduk, sohbet ettik. Çayımızı kahvemizi içtik. Bugüne şükür.
Evet, elhamdülillah.
Sağ olsun bir de yaprak sarması yapmış. Bana verdi, yolda gelirken yiyerek geldim vallahi.
Evet, sağ olsun. Ben orada değildim, sen bir yolda yedin.
Derya biraz uzgun. Niye derseniz uykusu var. <laughs> Uykucu. Yol yorgunu.
Ya yağmurlu havada gidiyoruz şimdi. Silecek bir böyle gidiyor, bir böyle. Bir böyle, bir böyle. Benim uykumu getirdi silecek. Arabanı sileceği.
İyi işte. Siz nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz yerinde inşallah.
Biz patatesleri diktik. Biraz daha babam verdi, onu da dikeriz. Evet.
Allah sizi korusun, muhafaza etsin Cenab-ı Allah. Sizi doğru yoldan şaşırtmasın.
Amin.
Hak yolundan ayırmasın.
Amin.
Namazdan, Kur'an'dan, imandan ayırmasın Rabbil Alemin.
Amin.
Cenab-ı Allah işlerinizi güçlerinizi kolaylaştırsın.
Amin.
Rızkınızı helalinden bereketli bol eylesin.
Amin.
Bir kardeşimiz yine askere gidecek. Cumartesi günü gidip teslim olacakmış. İsmi neydi çocuğun?
İsmini bilmiyorum.
Vallahi biz bile bilmiyoruz. Ya.
Vallahi hiç ismini sormadım. Siz de dua edin, hayırlısıyla gitsin gelsin.
Evet, Melek ablamızın bir oğlu var. Askere gidecek. Cenab-ı Allah sağ salim gidip sağ salim ailesine dönmeyi nasip etsin. Bütün askerlerimizi, polisimizi, bütün güvenlik güçlerimizi Cenab-ı Allah korusun.
Evet.
Muhafaza eylesin.
Evet.
Her türlü tehlikelerden korusun, muhafaza etsin Rabbil Alemin.
Amin.
Dağlarda, taşlarda, havalarda kar, kış demeden vatan için canla başla mücadele ediyorlar.
Her yerde. Güvenlik güçlerini.
Cenab-ı Allah onları galip ve muzaffer eylesin.
Amin.
Polislerimiz şehirlerde, magandalara, bazı kanı bozuklara denk geliyor. Rabbim onlardan korusun onları. Cenab-ı Allah her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin.
Amin. Televizyon izlemesek de insan haberdar olmak istiyor. Ne var ne yok. Açıyoruz haberleri ama üzülüyoruz sonra.
Üzülüyoruz yani.
Rabbim vatanımıza, milletimize dirlik birlik versin.
Şeytanın şerrinden, şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış şeytanların şerrinden korusun.
Amin.
Öğrencilerimiz var. Allah, Cenab-ı Allah onlara zihin açıklığı versin. Onlar hep her zaman doğrularla beraber olsun onlar inşallah.
Amin.
Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva nasip eylesin, borçlarımıza deva nasip eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah hastane köşesinde şifa bekleyen, nerede şifa bekleyen kardeşimiz varsa tez zamanda Şafi ismine şifa nasip eylesin.
Amin.
Rahmetinden muamele eylesin, rahmetinden ayırmasın bizleri.
Amin.
Borçlu kardeşlerimiz var, tez zamanda borçlarını ödemeyi nasip etsin Cenab-ı Allah. Helal kazanıp helal, helal parayla borçlarını ödemeyi ve faize de harama da düşürmesin.
Amin. Amin.
Ölmüşlerimiz var. Cenab-ı Allah ölmüşlerimize gani gani rahmet, mekanlarını cennet, kabirlerini nur eylesin. Cenab-ı Allah kabirlerini cennet bahçesine çevirsin.
Amin.
Son nefeste imanla gitmek var. Allah'ın ipinden ayrılmayalım lütfen. Allah'ın ipine sımsıkı sarılırsan Cenab-ı Allah seni darda koymaz. Cenab-ı Allah Ramazan bayramına, Ramazan-ı Şerif'e kavuşturduğu gibi Ramazan bayramına da kavuşturdu. Kurban bayramına da kavuşmayı cümlemize nasip etsin.
Amin.
İnşallah bir gün Cenab-ı Allah Resulullah'ı rüyamızda görmeyi nasip eder.
Rabbim ağzımızı kötü sözden uzak etsin. Her zaman güzel konuşalım. Birbirimizi kırmayalım. Bu dünya gelip geçici. Her şey boş değmez yani.
Birbirimizi üzmeyelim. Birbirimizin kalbini kırmayalım.
Birbirimizin
Arkasından dedikodu yapmayalım.
evet
Başkasının lafını başkasına taşımayalım.
açığını aramayalım. Hiç kimse birbirinin açığını aramasın. Yaptığımız hiçbir şey boşa yazılmıyor yani. Bir kamera var. Melekler bizi her söylediğimiz, her yaptığımızı kaydediyor.
Rabbim bizi iyilerle karşılasın.
Amin.
Bizi zorlukla şaşırtmasın. Hep her daim dost doğru insanlarla buluştursun. İyilerle karşılaştırsın.
Amin.
Bizi doğru sözle konuşanlardan eylesin.
Evet.
Yalandan, haramdan uzak eylesin.
Amin.
Cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Şu an dünyanın şeyinde, her yerinde, Myanmar'da, Arakan'da,
Doğu, Doğu Türkistan var.
Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Filistin'de, Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da hainlerin şerrinden muhafaza etsin. Allah onları da Kahhar ismine kahru perişan eylesin.
Amin.
Vatanlarından, yurtlarından, sevdiklerinden binlerce kilometre uzaktalar. Cenab-ı Allah onları korusun, muhafaza etsin.
Amin.
Bunlar da ekmeğinin peşinde. Cümle bütün gurbetçi kardeşlerimize selam olsun. Geçmiş bayramlara mübarek olsun. Tekrarını nasip etsin Cenab-ı Allah.
Amin.
İşleri güçleri kolaylaştırsın. Rızıklarını helalinden bereketli eylesin.
Rabbim iyi insanlarla karşılaştırsın.
Amin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Akşamınız hayırlı, geceniz nurlu olsun. Selam ve duayla kalın. Selamün aleyküm. Hayırlı akşamlar.
Ve aleyküm selam. Hayırlı akşamlar.